Hiç kendinize sordunuz mu, neden o tatlı krizine bir türlü karşı koyamıyorum diye? Ya da mesela önemli bir sunumdan hemen önce kalbiniz neden göğsünüzden fırlayacakmış gibi atar? Bütün bu soruların cevabı aslında beynimizin milyonlarca yıllık geçmişinde, o uzun hikayesinde saklı. Bugün hep birlikte bu antik programlamanın modern hayatlarımızı nasıl şekillendirdiğini ve neden bazen kendi zihnimizin içinde bir yabancı gibi hissettiğimizi anlamaya çalışacağız. İşte en temel çelişkimiz tam da bu. Gelin bu konunun biraz derine inelim. Beynimiz, yani o muhteşem organ, sosyal medya akışında gezinmek ya da akşam trafiğinde sıkışıp kalmak için tasarlanmadı. Hayır, o yüz binlerce yıl önceki Afrika savanalarında hayatta kalmak için evrimleşti. Donanımımız eski ama yaşadığımız dünya yepyeni. Bu içimizdeki çatışmayı tam olarak anlayabilmek için önce kafatasımızın içinde yaşayan üç farklı karakterle tanışmamız gerekiyor. Bu fikir, bilim insanı Paul MacLean'in çalışmalarına dayanıyor ve beynimizin nasıl katman katman oluştuğunu harika bir şekilde açıklıyor. Şunu anlamak çok önemli. Beynimiz bir anda tek parça olarak ortaya çıkmadı. Aynen eski bir yapının üzerine yeni katlar çıkmak gibi daha yeni ve karmaşık katmanlar çok daha eski temellerin üzerine inşa edildi. Ve tahmin edebileceğiniz gibi bu katmanların her birinin kendine ait öncelikleri var. En altta en ilkel parçamız var, sürüngen beyin. O bizim hayatta kalma makinemiz. Sizi hayatta tutmak için var. Yolda yürürken yerde gördüğünüz yılana benzer bir dala, daha ne olduğunu anlamadan zıplamanızı sağlayan parça işte tam olarak bu. Düşünmez, sadece hareket eder. Onun bir üst katında ise limbik sistem oturuyor. Yani bizim memeli beynimiz. Bu katman bize duyguları verdi. Sevinci, öfkeyi, sevgiyi. Ve belki de en önemlisi sosyal bağlar kurma yeteneğini. Çünkü atalarımız için bir gruba ait olmak, hayatta kalmakla eş anlamlıydı. İşte bu duygusal bağ bizi bir arada tutan yapıştırıcı oldu. Ve en tepede en yeni oyuncumuz var, neokorteks. Rasyonel düşüncenin, dilin, geleceği planlama yeteneğinin merkezi. O anlık bir dürtüye kapıldığınızda size dur bir dakika, bunun sonuçları ne olur diye fısıldayan o ses var ya, işte o ses neokorteksten geliyor. Peki beynimizin bu üç katmanlı yapısı modern dünyada nasıl bir uyum içinde çalışıyor ya da belki de çalışamıyor mu? Şimdi geçmişimizin hayaletlerinin bugünkü davranışlarımızı nasıl gizlice yönlendirdiğine bir bakalım. Beyinlerimiz aslında artık var olmayan bir dünyanın yankılarıyla dolu. Bilim insanları buna evrimsel uyumsuzluk diyor. Bu ne demek? Yani donanımımız eski ama yazılımımız sürekli güncelleniyor ve bu ikisi arasında bir çakışma yaşanıyor. Düşünsenize, insanlık tarihinin yüzde doksan dokuzundan fazlasını avcı toplayıcı olarak geçirdik. Bu o kadar o kadar uzun bir süre ki en temel korkularımız, en derin arzularımız, yani içgüdülerimiz tamamen o dönemin koşullarına göre kalıcı olarak şekillendi.
Bu durumun modern kararlarımızı nasıl ele geçirdiğini gösteren en harika örneklerden biri meşhur sallanan köprü deneyidir. Bakın olay şu, yüksek ve sallantılı bir köprüden geçen erkeklerin kalbi korkudan hızla çarpıyor, adrenalin salgılıyorlar. Tam o sırada karşılarına çekici bir araştırmacı çıkıyor ve beyinleri bu durumu yanlış yorumluyor. Sürüngen beyin tehlike var diye bağırırken neokorteks bu sinyali aşık oldum olarak tercüme ediyor. Savanadaki bir yırtıcıdan kaçma tepkisi modern dünyada bir flört sinyaline dönüşebiliyor. İnanılmaz, değil mi? Biyolojimiz bu kadar yavaş, adeta kaplumbağa hızında değişirken kültürümüzün ışık hızında ilerlemesi nasıl bir sonuç doğuruyor sizce? Eğer tüm insanlık tarihini tek bir takvim yılına sığdırsaydık ortaya inanılmaz bir tablo çıkardı. Medeniyet dediğimiz neredeyse her şey, yani tarım, şehirler, sanayi, internet, bunların hepsi yılbaşı gecesinin son dakikasında, hatta son saniyelerinde gerçekleşirdi. Bütün bir yıl boyunca avcı toplayıcı olarak yaşadık ve sadece son birkaç saniyede bugünkü dünyayı kurduk. İşte bu durum, içinde yaşamak için evrimleştiğimiz dünya ile kendimiz için inşa ettiğimiz dünya arasında devasa bir uyumsuzluk yarattı. Vücudumuz anlık ve fiziksel tehlikelere, yani akut strese tepki vermek üzere tasarlandı. Mesela bir aslandan kaçmak gibi. Oysa şimdi bitmek bilmeyen e-postaların ve trafik sıkışıklığının yarattığı kronik psikolojik stresle başa çıkmaya çalışıyoruz. İşte en kritik noktada tam olarak bu. Bir zamanlar bizi hayatta tutan içgüdüler şimdi bize karşı çalışabiliyor. Atalarımız için şekerli bir meyve bulmak, hayatta kalmak demekti, bir lütuftu. Bugün ise o şeker bul komutu bizi süpermarketlerdeki işlenmiş gıda reyonlarında tuzağa düşürüyor ve maalesef modern hastalıklara davetiye çıkarıyor. Bütün bunlar bizi kendi zihnimizin içinde bitmeyen bir savaşla baş başa bırakıyor. Ama iyi haber şu ki bu savaşta kontrolü ele almanın bir yolu var. Kaderimize mahkum değiliz. Bu durumu en iyi anlatan modern hikayelerden biri Batman'in hikayesidir. Bu, insanın o eşsiz süper gücünün nihai bir örneği aslında. En ilkel beynimizin ürettiği o yoğun korkuyu anlamak ve ona hükmetmek için rasyonel neokorteksimizi kullanmak. Batman, korkusunun kölesi olmak yerine onu bir silaha dönüştürmeyi seçti. Diğer hiçbir canlıdan farklı olarak biz insanlar kendi programlamamız üzerine düşünebiliriz. O anlık dürtülerin, o eski korkuların komutlarına körü körüne uymak yerine onlara meydan okumayı seçebiliriz. İşte bu bizim en büyük özgürlüğümüz. Genlerimiz ve evrimsel geçmişimiz bize bir başlangıç noktası veriyor, evet. Bize bir dizi eğilim ve yatkınlık sunuyor. Ama hikayenin sonunu, finali belirleyen şey bizim yaptığımız bilinçli seçimlerdir. Beyninizin bu kadim ve büyüleyici hikayesini anladığınızda aslında bir sonraki bölümü kaleme alma gücünü de elinize almış oluyorsunuz. Geçmişiniz yazıldı, peki geleceğinizi kim yazacak? Bu seçim tamamen size ait.